İyi kilo verilmiş ama ekipçe. Evet ben mesela az önceki uzun saçlı halimde bayağı
Senin abi o bir dönemin vardı.
şey dönemini diyorsun.
Ama bu evde değildin.
Hayır.
Bundan öncekinde de değildin. Ondan da önceki.
Orkun'un bana geldiği dönemler onlar işte.
Oo.
Orada yüz...
Bizim o video çektiğimiz.
Bir o bir de Eightborn'un ikinci sezonu dönemi yüz otuz kiloya falan dayanmıştım yine orada. Bayağı kiloluydum yani. Ha işte oğlum böyle on beş gün video yapacağım diye oturursan işte bunun gibi de beslenirsen oluyorsun yani. Depresyon battaniyesi evet. Karantina zamanı falan. Ya çok kötü dönemlerde onlar ya. No life böyle vücudum hareket etmiyordu oğlum. Hareket yoktu ya. Sadece götüm o sandalyeye yapışmıştı. E ne yapacağız abi? Hiçbir şey Elif. Böyle takılacağız şimdi video falan izleriz. Şimdi kaç kilosun? Hiç tartılmadım ama ben bana sorarsan ben kendimi hissediyorum. yüz dokuz kilo falanımdır. Tahminim o. yüz on yüz dokuz falanımdır. Normalde idealim benim doksan beş falan olmam lazım. doksan dört.
Ama bir daha o, o, o kadar çıkmadın hiç ya galiba.
<clears throat> Çıkmadım. Durduruyorum bir yerde. Mecbur kalıyorum yani. Öyle durmuyor. Ama boyum da benim yüksek oğlum. Ben normal beni yüz, yüz dokuz kilolarla kıyaslamayın ki. Bu
Ya tabii abi sen iki metre adamsın. Bir de
iki metre değilim de.
ya bir doksan işte bir de şey e, insanın vücut genetiğiyle de alakalı bir şey. Kimisinde direkt göbek çıkar, kimisinin suratı şişer. Bak mesela senin suratın o kadar
Benim her yerim kilo alıyor. Suratım ne? Oğlum benim asıl suratım önce kilo alır lan.
abi ama yok işte bence o kadar o kadar almıyorsun yani.
Buralarım.
Şimdi sen suratım kilo alır diyorsun da o videoda yüz yirmi kilosun belki. Örnek veriyorum yani.
İşte önce benim bak bu en riskli olandır. Senin mesela diyelim ki göbeğin şişiyordur. Kilo aldığını göbeğinden anlar oradan verirsin. Bu gizli kilo almadır. Alırsın alırsın mesela doksansındır yüz olmuşsundur fark etmezsin. yüz beş olursun fark etmezsin. yüz onlarda derdi ki millet sana oğlum sen bir kilo almışsın. Çünkü bütün bedenden yağlanıyorsun. O çok kötü. Ya geri dönüşü çok zor oluyor anladın mı? Bir bakıyorsun yirmi kilo almışsın. Daha yeni yeni belli ediyor ama iki katına çıkmışsın yani.
Geldim.
Benim maalesef ki öyle.
Ne o kilo muhabbeti mi?
Kilo, kilo aldığımız yerin bölgesi yani kilo bölgesi. Benim bütün vücut alıyor ya.
En sizin yine güzel ya. Senin çok güzel mesela. Bacaklardan almıyorsun. Hani böyle vücuduna yayılıyor.
Bacaklardan zor alıyorum evet.
Benim direkt göte ve göbeğe gidiyor. En kötü iki yer abi ya.
Senin götün göbeğin büyüyor evet.
En kötü iki yer direkt.
Ama ben de direkt suratım şişiyor.
Pantolon giyemiyorum kilo aldığım gün.
Öyle genelde bir kalınlaşıyorum. Ama böyle hiç mesela hayatımda ben göbeğimin bam diye çıktığını hatırlamam yani.
Ama sen hayatta hiç yüksek kiloya çıktın mı? Yani mesela
Yani hayatımda çıktığım seksen beş seksen altı falan maksimum.
Çıkmamıştır oğlum. Maksimum kaç kiloya çıktın? Oo. O ne oğlum, obez misin?
ben hiç yüz altmışı gördüm mü kardeşim?
Evet.
<laughs>
Ölüyordum, ölüyordum.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
<laughs> Sen hiç yüz altmış beş kilo oldun mu lan Holmes?
Ama harbi Mert yüz altmış beş kiloya da çıkmazsın ya.
<laughs> Harbi abi ya. Nasıl oldu aman abi, ben de anlamadım ki.
Ama o bir anda oluyor zaten.
Anlamadım.
Öyle hesap kitapla öyle olacak iş.
Hayır hayır. O zaten ameliyat olacağım diye yirmi kilo aldı oğlum. O psikoloji bizde de var. Bu arkadaşlar bu tamamen psikolojik bir rahatsızlık. Tamam mı? Bunun başka bir açıklaması yok. Ben kendi adıma bunu söyleyeyim. Diğerleri kabul eder etmez. Yeme bozukluğu bir rahatsızlıktır. Mesela benim bugün yaptığım alışveriş bir yeme bozukluğu. Ciddi ciddi psikolojik bir rahatsızlık. Keyfin kaçtığında, moralin bozulduğunda, bir şeyler yolunda gitmediğinde, keyif alacağım, biraz kendimi iyi hissedeceğim diye yemek yiyorsan bu bir rahatsızlıktır.
Psikoloji çok önemli.
Bu hepimizde var. Birçoğumuzda var bu yani. Hani sadece üç kişide beş kişide olan bir şey değil bu. Bunu çözmek lazım. Yani diyet yapmayı kovalamadan önce bu yeme bozukluğu problemini psikolojik olarak çözmek gerekiyor. Bağımlılık bu çünkü.
Bazılarında da tam tersi bende mesela. Benim moralim bozuksa iştahım kesiliyor.
Sen de aç mı kalıyorsun ha?
Yiyemiyorum.
O da sıkıntı.
Yiyemiyorum.
Ama görsel zararı yok. <laughs> Yani bunda görsel zarar var sağlık haricinde.
O da işte anoreksiyaya doğru giderse belki sıkıntı olur.
Gidebilir.
Anoreksiya mıydı o?
Biri obez.
Hep şunu merak ediyorum Mert, sana sorayım. Şimdi çok kilolu oldun ya.
Evet abi.
O dönem vücudun illaki o kiloda kas yaptı hayvan gibi.
Evet.
Şu an sen normal kilona oranla çok güçlü olman lazım.
Aha.
Doğru mu?
Şimdi e, ben kilo verirken kastan da verdiğim için öyle değil ama şey doğru.
Mantıken.
Yani e, mesela Tuğkan abiyle biz o antrenman yaptığımız zaman antrenman yaptığımız zaman mesela ağırlık çalıştığımız zaman ikimiz de eski böyle kilolu olduğumuz şey olduğumuz için mesela biz bacakta macakta hayvan gibi
Kütleli adam kuvvetli olur ya.
Evet ya mesela Ertan çok şaşırıyor mesela.
giriyorduk. Bacakta harbi hiç sınır yoktu bize.
Bacakta biz arttırdıkça arttırıyoruz. Diyor ki yani nasıl bir bacak bu ya kardeşim? Yıllarca yüz elli kilo taşımış, yüz otuz kilo taşımış bacaklar, boru mu? Bastıkça basıyorsun, bastıkça basıyorsun. O yüzden güçlü oluyorsun ama e, o belki Mert'te bir tık farklıdır. Çünkü ameliyat olduğu için kas da kaybetti.
Ben evet kas kaybederek kas da kaybettim yani. Bir de büyük kilo verişte her türlü o kası kaybedersin abi yani şimdi.
Gidiyor ya.
İmkanı yok.
seksen kilo verirken o kasın hepsini tutan adam zaten çok uzun bir sürede vermesi lazım.
Düşünsene oğlum, içinden bir Holmes çıkmış gitmiş. seksen kilo diyorsun.
Harbiden, harbiden beni çıkartmış adam için. Ya işte orada muhabbet hep şu olması lazım. Ben mesela seksen beşe çıktım mı ben hayatım boyunca kendimi oraya fixlemişimdir. O yüzden daha üstüne hiç çıkmadım.
Peki siz hiç sıçtığınız zaman iki üç kilo kaybe... <laughs> Evet evet.
<laughs> Yorum okuyayım. Yorum okuyayım.
Bevre'nin yorumu.
Şey var.
Konu yine boka dönüşecek. Çünkü tam kadro var, anladın mı? Hani Holmes, Baboli, Tuğkan, Mert varsa orada kilodan bir boka evrilir o ya.
Hissediyorum. Konu yine boka dönecek.
Şey var ya, tartıya çıkıyor adam osuruyor iki kilo veriyor ama on beş saniye.
<laughs>
<laughs>
Yok yok bugün kaka, bugün kimdi? Yalçın abi olabilir yayında, erken girdik. Ee, kaka muhabbetine gerek yok.
Kilo, ben Baboli'nin kilolu halini çok merak ediyorum.
<laughs> Ben buldum amına koyayım, buldum.
Tam bir yarma olmaz mı?
Baboli, Baboli çok tatlı olur bu arada kilo alsa.
Ama tam bir yarma olur yani böyle hani racak ortalığı, anladın mı?
Aynen.
Çok sinirli durursun abi sen.
Aldım bayağı ya son zamanlarda. Gerçi gene bir iştahım kesildi de.
Kaç kilo aldın?
Ya ben yani siz bu bahsettiğiniz şeylerden değil de seksen beş falanım şu anda herhalde. Ama ben hiç seksen beş olmamıştım.
Nasıl seksen beşsin abi?
Oha sen seksen beş değilsindir ya.
Oldu mu? Bayağıdır görmüyorum beni ya.
Peki neren kilo aldı?
Sen kaç? Boyun kaçtı abi?
Benim bir yetmiş sekiz boy. Kol boyum bir doksan beş. Bir gorillik var.
<laughs> Nasıl?
Nasıl amına koyayım?
Normalde kol boyunla normal boyun eşit olması gerekiyor ya insan aynı.
Aynı oluyor.
Benim kol boyum bir doksan küsür.
<laughs>
Dizlerimin altına iniyor la kollarım benim, hiç fark etmediniz mi? Bir gariplik var.
Nasıl abi hiç görmedim öyle bir şey.
<laughs> Erbakan, Erbakan.
<laughs>
Yok artık amına koyayım. Dur bir dakika.
Abi açsana bloğu ya. Kamp bloğunu bir açar mısın?
Bir dakika.
Fark etmemişiz değil mi? Babanın kollar bileğe kadar geliyormuş.
Bekle ben bir kol
Gariplik var. O gariplik ondan kaynaklı işte.
Ayak bileğine.
kol boyumu bir ölçeyim de elleri alıyor muyuz?
Allah.
Kol boyu nasıl ölçülüyor ki abi? Bir koldan diğerine mi
A
Açıyorsun.
ölçüyorsun?
A ölçüyorum işte.
Evet. Aynen.
Amına koyayım, onu nasıl tek başına ölçeceksin ki? Ha mezura.
Oğlum benim kol boyum bir doksan bir. Baboli seninki kaçtı?
bir doksan üç mü ne öyle bir geçiyor yani.
Nasıl olabiliyor lan? Mümkün değil.
Oğlum merak ettim amına.
Yani benim askerde bir ton raporum vardı. Benim bir bacağım birinden kısa, kollarımın biri birinden kısa. Bayağı kısa ama hani böyle normal yürüyüşüm bir garip topal gibi yürüyorum falan. Fark etmişsindir belki.
Dur, parmaklarımı tam açtım. bir doksan dört kol boyum var. İki kol. Seninkiyle aynı neredeyse. Ve ben bir doksanım. Nerede? yüz seksen dokuzum. Sen kaçsın boyun?
bir yetmiş sekiz.
Oha! Harbi uzunmuş. Dur lan bacak boyum.
Parmağının ucuna mı koyuyorsun?
Abi ellerimi de şöyle açıyorum. Orta parmaktan diğer orta parmağa. Yanlış yapmıyorsam.
Abi benim amına koyayım. Ben çok kısa lan kollarım.
<laughs> bir altmış.
Parmağının yok da bir dakika, parmağımın tam ucuna koydum.
Okan mezuraya getir koçum.
Aa bak tam doğru ayakta alıyorum şimdi. Kollarımı tam.
Abi git duvara. Bak duvara git. Tamam mı? Kollarını aç, yere koy bir parmak ucunu.
Ee, bu bir doksan dokuz çıktı şimdi bu amına koyayım. Bir daha söyle doğrusunu ölçelim.
Bak git duvara koy en aşağıya parmaklarını yere.
Oğlum ben bir yetmiş sekiz ya.
Diğerinde e, uzatabildiğin kadar omuzlarını da duvara dayayacak şekilde e, uzat kolunu. Sonra bu ayağa kalk. Oradaki farkı anlarsın. Kamerayı ayarlaman lazım ama.
Abi öyle daha zor. Sen şöyle mi durmaktan bahsediyorsun böyle yerden yukarı doğru?
Evet.
Onun yerine böyle ölçüyorum.
Aynen öyle.
Dur bekle.
Dur ya ben çözdüm babam. Metreyi biraz uzağa atacaksın. Ha, sikeyim ortalığı yık.
O metreler bir garip ölçüyor ama.
Abi ben bir seksen falan galiba ya. Hemen hemen. Da olmayabilir. yetmiş beş seksen arası.
Tamam ya. Benim bir doksan ikiymiş. Benim ikisi tam açık. bir doksan sekiz kol boyum var. İkisinin. üç, üç, üç tür daha açık.
Abi gerçekten iki metre.
Ha çıkar oğlum. Boyla doğru orantıda olması lazım. Babolnik o yüzden çok uzun zaten.
Benimki bir seksen yetmiş sekiz mi seksen mi böyle tam hemen ama oralarda bir şey yani.
Koray senin kaç lan kol boyun?
Baboli
üç metre var mı amına koyayım?
<laughs> ölçemiyor değil mi mezurayla
<chuckles>
Metre arıyorum evde ama.
abi? Bir yere fırlat metreyi.
Ben de metre arıyorum, ben de merak ettim.
Bakacağım dur.
Oğlum o zaman Kordi'nin kol boyu iki, iki metre mi çıkıyor?
Bu, bu...
Kordi'nin kol boyu bir otuz falan. <laughs>
<clears throat> Konu nasıl geldi buraya? Ne bileyim bizim <laughs> konular böyle atlar.
Hayır ya abi sen bir bizim kamp vlogunu açar mısın? Ben harbi Baboli'nin kolu o kadar uzun mu ya?
Bakayım.
Oğlum bir garip görünüyor ya. Allah.
<laughs>
Ne oldu lan korktum.
Pardon, pardon, pardon. <laughs> Şey.
Artık YouTube ana sayfası o Tuğkan abi.
Evet, ilk şeyde Transformers çıkıyor bende. <laughs> Elraen Kamp.
Ahmet'in iki metre bir santim mi çıktı? Nasıl Ahmet, Ahmet senin nasıl lan iki metre bir santim?
O inşaat metresiyle se- ölçmeyin abi.
Olamaz lan.
O niyeyse bir beş on santim koyuyor her şeyin üstüne.
İnşa mezurayla mı ölçelim?
Aynen onunla ölçünce doğru çıkıyor.
Evet. Bakalım. Arkadaşlar şu an gecenin kaçı?
Canım ya.
Evet. Aslında var ya, o camın arkasında dur. Çıkarsana bir.
Ben o yüzden bak böyle bol kesim şeyler giyiyorum.
Hı.
Bak onu çıkart, maske de şurada.
<laughs>
Bak burada da ha, amına koyayım bak hatırladım.
Arkadaşlar bu bloğa efsane giriş, hadi bakayım.
<chuckles>
Aha bak. Nerede gözükür? Kamp alın.
Abi kamp.
Amanı bana. Bak gördün mü ne kadar rahat yeri tuttu.
Eğilmeden tuttu lan yeri.
<laughs> Eğilmeden yere değdi oğlum.
Ya amına koyayım belinde de şey var ya. Ulan ya utanın utanın abi.
<laughs>
Şu halde hala derdiniz aynı.
Ah lan eski ev lan.
Aga be, aga be.
Ah.
Baksana oğlum <laughs> kola.
Baksana abi kafama kadar uzadı.
Harbiden uzun lan şimdi böyle.
Baboli seni harbi bir boksör kariyeri kim bilir ne görüyorum rüyada.
Bayağı satarsın. Sen gösterecek bir şey. Tamam burada yok. Baboli ayakta kamp alanında bir bakalım.
Ey saçlara bak.
Saçlarımı özlüyorum bazen ya.
Baboli hiç de açık tutmamış kolları. Demek ki saklıyordu yıllardır bunu gizliyordu. Ya amına koyayım.
Holmes şimdi bir tanıt.
Bak senin normalde bak kendine. Nereye geliyor bak kolun?
Dur bir dakika.
Ceplerine falan geliyor normal.
Ha, öyle bakalım dur. Bulamadım bir kaybettim orayı şimdi.
Şey yapamayanlar var.
Heh. Hadi
Oturuyor biliyorsun.
Öyle bir Lan oğlum bunun başında yok mu onun ya?
Bakayım.
Heh.
Holmes.
Şimdi bir tanıtım göster. Aa onu Instagram'da gösterdim. Evet Holmes.
Ha oraya geliyor.
Cebin bittiği yere işte.
Benim
Cebin bittiği yere.
Evet çük hizasına gelir.
Heh.
benim dizin üstüne kadar geliyor parmak uçları.
Ayakları şişireceğiz daha. Burası seni koruyor.
Sıkıntı şu.
Yatıyorsun. <laughs> Buna Baboli bir kızdı. Ulan dedi yirmi dakika dedi anı anlattım orada gitmişsin <laughs> sadece şu anormal gözüken yeri koymuşsun.
Böyle bu şekilde
Şakasına gülünmeyen adam olduk amına koyayım.
Ya bunu götlüğüne koydum ben ya.
paraya döndü. Kurbağayı karadan aldı. Sen
Kurban.
Onu bir gün denk gelince gösteririm yani.
Lan yine.
Oğlum sen a, a, dur işerken belli olabilir.
Buralarda belli olmuyor.
Aa, yok lan işte normal be Baboli.
Ya oğlum gü- ben onu artık yani kafaya taktığım bir şey bu benim.
Gerçi bak kolları kırık biliyor musunuz? Hayır hayır.
Aynen.
Kırık duruyor kolları böyle duruyor.
Korkarsın yani ama şey olmaz.
Işıktan algılanmıyor.
Paranormal bir anlamda korkmaz.
Adamlara başladım.
Oy.
Ay ay ay.
Ya yap. <laughs>
Oğlum ben burada Mert çok korkuttun beni ya o gün. O sucuk bizi mahvetti.
Ya ölüyordum harbi harbi. Sucuk öldürüyordu beni harbiden ya.
sabah çaydanlık ve hava için özel
Evet. Varsa burada vardır Baboli uzaktan geldiğim yer.
Yok abi ya, Mustang falan. Normal marka bu arada ya.
Bak açık kollarım bak görüyor musun? Hani şey yapmıyorum kapatmıyorum belli olmasın.
sabah çaydanlık ve hava için özel bir şey yapayım dedi.
Ateş yakmışsın gibi. O yanıyor onlar. Burada menemen dönüyor.
Yo sen abi.
Bir yanda da. Yok ya Baboli gizlemiş hep kendini ya.
Bu mu? Abi.
Neye girecek bu?
Havanın güzelliğine bak.
Nerede lan bunun poşeti? Ver ben onu sokarım.
Bakın Mert'e nasıl zayıfladı.
Lan şurada götümün gözüktüğü kadar.
<laughs> Nasıl?
Baksana bu, bu, bu adamın bu haline Mert ne kadar zayıfladı diyorum düşün.
<laughs>
<laughs> Yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Çadırlarımızı tuz gibi san bırakmamız lazım.
Ne zaman gidiyorsunuz siz?
Bir kapak kurtulması gerekenler.
Şimdi.
Allah'ım ya. Yattın. Evet bir tane bile kol göremedik. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben bir ara sana özel göstereceğim kolumu.
<laughs> Göster koluna bakalım bir. Güzel vlogtu evet. Yapmak lazım bir tane daha.
<laughs> Yapmıyoruz.
Yapmıyoruz ya.
Neyse abi.
Ben yapıyorum valla. Şişme çadır aldım bir tane. Uyku tulumları bilmem ne.
Sen gidiyorsun geliyorsun ama. Yapıyorsun sen harbiden.
Bayağı şişme mi aldın abi? O büyüklerden mi aldın?
Ee, onlardan değil de Decathlon'un var bir şişme çadırı. Ondan aldım. Kolonları şişme sadece.
Ha.
Gerçi diğerleri de öyle de.
Yine saplıyorsun ama değil mi?
Tabii bir yerlerini saplıyorsun.
Onlar çok uzun ömürlü olmuyor diyorlar.
Daha kullanmak nasip olmadı da. Bakalım. Bu sene kullanacağız inşallah.
Bana da lazım bir tane.
Ne gülüyorsunuz lan?
Ben sana baboli bir şey göstereyim mi getirip aşağıdan üşenmeyeyim.
O
Bak bekle.
bekliyorum.
Ne getiriyor lan?
Niye gülüyorlar la bunlar?
<laughs> Ya şişme muhabbeti ne ya? Ya şişme mişme.
He.
Sen eskiden ondan ban yemiştin değil mi abi?
Ya oğlum ya. Geyiğine şişme kadın çekilişi yaptıydım işte yayında. Ban yedim sonra.
<laughs>
Bak baboli. Şunu al artık ya. Dört taşınma yaşadı hala benle bu.
Nerede oğlum? Ne gö neyi göreceğim?
Yayından bak.
Aa. Ulan ben de bunu arıyorum lan.
Tamam işte bu tam kamp montu çünkü. O, o kamptan beri hala korumaya çalışıyorum. Atacağım ha.
Atma lan, o güzel bak. Onu bir şey ihtiyacı olan birine de verebilirsin.
Yok lan atmam lan, niye atayım?